İnsanlığı büyük felaketlere sürükleyen savaşları önleyebilmenin ve uluslararası barışın sürdürülebilmesinin temel şartlarından biri, insan haklarının uluslararası alanda korunması fikridir. Bu fikir, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra güçlenmiştir. İnsan haklarının devletlerin iç sorunu olduğu fikri terk edilerek bu alanda insan haklarını koruyacak önemli kurumsal düzenlemelere yer verilmiştir. Bu düzenlemelerin başında yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk beş tarihinde San Francisco'da imzalanan ve yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beş tarihinde yürürlüğe giren Birleşmiş Milletler Şartı gelir. İnsan hakları Birleşmiş Milletler düzeyinde sözleşme içi ve sözleşme dışı koruma usulleri ile korunmaktadır. İnsan haklarının korunmasında sözleşmeye dayalı usullerin ele alınacağı bu programda anahtar kavramlar, sözleşmeye dayalı koruma, anlaşma izleme, rapor usulü, devletler arası şikayet usulü, bireysel başvuru usulü ve soruşturma usulüdür. Bu programı izledikten sonra insan haklarının korunmasında sözleşmeye dayalı usuller nelerdir sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Devletlerin uluslararası kuruluşlarca kabul edilen sözleşmelere taraf olmaları durumunda denetim nasıl işlemektedir? Denetim, devletlerin ulusal hukukları gereğince onaylayarak taraf olmaları durumunda sözleşmenin onaylanmış olması şartına bağlı olarak işler. Ancak kimi zaman sözleşmenin onaylanmış olması da yeterli değildir. Taraf devletin denetim organı, sözleşmenin ihlaline ilişkin şikayetleri inceleme yetkisini kabul ettiğini de bildirmesi gerekir. Bu sistemler dayanağını sözleşmenin onaylanmış ve tanınmış özel denetim organı yetkisinden alır. Bu nedenle bu sistemler sözleşmeye dayalı koruma sistemleri olarak nitelendirilir. Kuruluşa üye devlet durumunda denetim sözleşmelerin uygulamalarından bağımsız olarak yapılır. Devletin ilgili uluslararası örgütün kuruluş belgesini kabul ederek üye devlet olması yeterlidir. Ayrıca onay koşulu aranmaz. Çünkü insan haklarına saygı gösterme yükümlülüğü bu kuruluşların kurucu belgelerinde vardır. Üye devletleri bağlar. Devlet, uluslararası kuruluşun kabul ettiği insan hakları sözleşmelerini onaylamamış olsa bile kuruluş üyesi olarak denetlenebilir. Dayanağını üyelik ilişkisinden aldığından bu tür koruma sistemlerine sözleşme dışı koruma sistemleri denir.
Birleşmiş Milletler bünyesinde Anlaşma İzleme Birimleri, İnsan Hakları Komitesi, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi, İşkenceye Karşı Komite, Irk Ayrımcılığının Kaldırılması Komitesi, Kadınlara Karşı Ayrımcılığın Kaldırılması Komitesi, Çocuk Hakları Komitesi, Tüm Göçmen İşçilerin Haklarının ve Ailelerinin Korunması Komitesi bulunmaktadır. İnsan hakları Birleşmiş Milletler düzeyinde sözleşme içi ve sözleşme dışı koruma usulleriyle korunur. Bu bağlamda sözleşmeye dayalı usuller beş başlık altında toplanabilir. Bunlar rapor usulü, devletler arası şikayet usulü, bireysel başvuru usulü, soruşturma usulü ve işkenceye karşı sözleşmeye göre tesis edilen tutuklanma merkezlerini ziyaret sistemidir. Şimdi bu usulleri inceleyelim. Rapor usulü kullanılan en temel koruma usullerinden biridir. Uluslararası sözleşme imzalayan ve onaylayan her devlet, o sözleşmenin onaylanmasını izleyen ilgili komiteye, sözleşmeyi onayladığı tarihten itibaren iki türlü rapor sunmakla yükümlüdür. Bu raporlar başlangıç raporu ve periyodik rapordur. Raporların sunumu genellikle bir yıl, bazı sözleşmelerde ise iki yıl içindedir. Uluslararası sözleşmelere katılımcı olan devletler, söz konusu sözleşmenin kendi ülkelerinde uygulanma şekliyle ilgili denetleme organlarına periyodik olarak rapor vermek zorundadır. Devletlerin komitelerce alınan kararlara ve tavsiyelere uyması beklenir. Komiteler ayrıca acil durumlarda ve ciddi insan hakları ihlalleri halinde taraf devletlerden özel raporlar da isteyebilirler. İnsan hakları sözleşmeleri, devletlerin insan haklarını ve özgürlükleri koruma ve onlara saygı göstermeye dair yükümlülüklerini kapsar. Herhangi bir üye devlet, başka bir üye devlete karşı anlaşmanın gereklerini yerine getirmediği için işlem başlatabilir. Genelde bu tür bir şikayet hem şikayet eden taraf hem de karşı taraf denetleme biriminin yetkisini tanıyorsa gerçekleşebilir. Bu kuralın istisnası İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi madde otuz üçte düzenlenmiştir. Uygulamada devletler arası şikayet mekanizmaları çok sık kullanılmaz. Devletler arası ilişkiler, devlet mekanizmalarının ideal usuller olarak kabul edilmediği bir yapıdadır. Devletler sıklıkla misilleme yoluna gitmektedir. Birçok devlet ilgili denetleme biriminin yetkisini tanımaz. Demokratik, siyasi hürriyete dayanan rejimlerde insan hakları temel ilkeler arasında sayılır. Bireylere kendi haklarını korumak için bu süreci başlatma hakkını sağlamak da son derece mantıklıdır. Bu süreç sayesinde bir birey kendi devletini uluslararası bir organ önünde doğrudan sorumlu tutabilir. Bazı uluslararası sözleşmeler, haklarının ihlal edildiğini hisseden bireye denetleme biriminde işlem başlatma fırsatı vermektedir. Ancak bu tür başvurular ilgili devlet bireysel başvuru hakkını açıkça kabul etmişse yapılabilir.
Soruşturma usulü, işkenceye karşı sözleşme ve kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın kaldırılması sözleşmesi seçimlik protokolü ile öngörülmüş bir usuldür. Soruşturma usulünün uygulanabilmesi için protokole taraf olacak bir devletin ilgili komitenin soruşturma yetkisini tanıması gerekir. İşkenceye karşı komite herhangi bir başvuruya gerek olmaksızın işkence yapıldığına ilişkin bilgilere ulaşması durumunda kendiliğinden harekete geçerek araştırma ve incelemelerde bulunabilmesi mümkündür. Kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın kaldırılması sözleşmesi seçimlik protokolünün sekizinci ve dokuzuncu maddelerinde öngörülen soruşturma usulleri düzenlenmiştir. Madde sekize göre taraf devletin sözleşmede yer alan hakları ciddi ve sistematik bir şekilde ihlal ettiği yönünde bir bilgi alınması durumunda bunların soruşturulmasında taraf devlet ile işbirliği yapılır ve gerekirse görüşlerini açıklamaya davet edilir. İşkenceye karşı sözleşme seçimlik protokolü on sekiz Aralık iki bin ikide kabul edilmiştir. Türkiye bu protokolü on dört Eylül iki bin beşte imzalamış ve protokol on beş Haziran iki bin on birde iki bin on bire yüz altmış iki sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile onaylanmıştır. Protokol, işkence, zalimane ya da aşağılayıcı davranış ile cezalara karşı sözleşmenin hedeflerine ulaşmasını ve özgürlüğü kısıtlanmış kimselerin korunmasını amaçlar. Protokol ile bağımsız uluslararası ve ulusal organlar tarafından kişilerin özgürlüklerinden mahrum bırakıldığı yerlere düzenli ziyaretlerin yapılacağı bir sistemin kurulması öngörülür. Protokol ile işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele ya da cezanın önlenmesi alt komitesi kurulması düzenlenmiştir. İşkenceye karşı sözleşme seçimlik protokolü ayrıca devletlerin protokole taraf olmasından itibaren bir yıl içinde ulusal önleme mekanizmaları kurmalarını öngörmektedir.
İnsan haklarının uluslararası alanda korunması fikri İkinci Dünya Savaşı sonrasında güçlenmiştir. Bu fikrin güçlenmesinde temel neden insanlığı büyük felaketlere sürükleyen savaşları önleyebilmenin ve uluslararası barışın sağlanıp sürdürülebilmesinin temel şartlarından biri olarak görülmesidir. İnsan haklarının devletlerin iç sorunu olduğu fikri terk edilerek bu alanda insan haklarını koruyacak önemli kurumsal düzenlemelere yer verilmiştir. Bu düzenlemelerin en başında da Birleşmiş Milletler Şartı gelir. İnsan hakları Birleşmiş Milletler düzeyinde sözleşme içi ve sözleşme dışı koruma usulleriyle korunmaktadır. Bu bağlamda sözleşmeye dayalı usuller, rapor usulü, devletler arası şikayet usulü, bireysel başvuru usulü, soruşturma usulü ve işkenceye karşı sözleşmeye göre tesis edilen tutuklanma merkezlerini ziyaret sistemidir.
Bu programda insan haklarının korunmasında sözleşmeye dayalı usuller konusuna değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri ders kitabının dördüncü ünitesinde bulabilirsiniz.